Ellerini bu şekilde yaptığında pençe miydi, yırtıcı bir hayvan mıydı?
Siyah derilere bürünmüş mağaranın içinden koşan bir insan düşünün.
Ben kaçıyorum, o benim arkamdan geliyor.
Size bağırıyor ve sizi koşturuyor.
Zebellah gibi bir adam. Acayip bir de ses çıkartıyor.
Hayali gibi, hayalet görmüş gibi oluyor yani.
Hiçbir tanımadığınız bir ortamdasınız. Çıksa ki biri tık tık kapıyı çalsa.
Bilen bilir ama bilmeyen arkasına bakmadan kaçar.
İnsan değil, hayvan da değil. Ama tespit edemiyorlardı ne olduklarını. Korkudan adamlar yani hemen silaha sarılsalar bile çok korkuyorlar.
Gece böyle görüntüsünde gelip geçiyor, kayboluyor. Her taraf zifiri karanlık. İnsan yok. Ateş yok. Hiçbir şey yok. Bu meraktan nöbet tutmaya başlamışlar. Mutlaka bir evde lihno olacak. Hatta ve hatta bu askeriyede ahıra bile giderlerken mutlaka lihno olacak.
altı Eylül bin dokuz yüz yirmi bir yılında mı yirmi iki yılında Balıkesir'e Atatürk geliyor. Atatürk'ü istasyonda Tülütabaklar karşılıyor. Tabakların yapmış olduğu o durum kendisine izah ediliyor. Atatürk de bundan sonra madem bu şekilde bu milli mücadele kazanıldı, Balıkesir bu şekilde düşman işgalinden kurtuldu. Bu da bu saatten sonra bu şekilde kutlanılsın diye müsaade ediyor.
Küçüklükten beri hep çekirdekten yetiştiğimiz için o zamanlardan beri hep böyle tabakhanelerde hazırlıklar olurdu altı Eylül'de. Tabii korkardık da yani o zamanlar. Sonra sonra alışınca biz, biz de olmaya başladık.
Çocukken çok korkuyordum tülü tabaklardan. Benim dayım oluyordu, komşularım oluyordu. Bir gün bütün cesaretimi toplayıp ben de tülü tabak olmak istiyorum diye dayıma yalvardım.
Ben bile küçükken hiç olmak istemiyordum. Beni e, dernek başkanımız zorla götürdü. Ben seni illa yapacağım, illa yapacağım. Ben üç sene, dört sene olmadım mesela. Yapacağım ben seni dedi, yapacağım ben seni dedi. Ama olunca da bir daha biz artık koşa koşa gitmeye başladık.
Küçük bir çocuk için o dönemde size değer verilmesi ve o grubun içine alınmanız zaten başlıca bir heyecan tablosu.
O zaman çok hoşumuza gidiyordu. Milleti korkutmak güzel bir şeydi. Güçlüymüş gibi hissediyor korkuttukça insanları.
Sizden yaşça, bedenen çok büyük bir ins- olan insanlar sizden korkup kaçıyor.
O kadar heyecanlıyım ki böyle içim içime sığmıyor. Hani nasıl olacak, nasıl gidecek, bayramda nasıl bir tepkiyle karşılaşacağız, insanlar nasıl bir şey gösterecek bize diye. Öyle sağa sola böyle boş boş bakınarak gittim. Uykusuz haldeydim ama tabii bayram yerine indikten sonraki heyecanım daha farklıydı. İnsanların üstüne koşturunca kendimi çok mutlu, insanların benden korktuğunu görünce daha mutlu olmaya başladım. Yani sevgi çığlıkları attım yani daha kısacası. Bağırış çağırış tabii. Büyüklerin tabii bağırma çağırma yanında bizim sesimiz ufak da olsa çığlık halinde.
Bundan sonra da yani bizden de bir kişi olsun diye bu sene benim yeğenim girdi. Sabahleyin ilk geldiğinde giyinenler vardı, boyananlar vardı. Bir korktu, ürktü. Ondan sonra bir cesareti topladı. Yeniden boyandı, giyindi o da. Giyindikten sonra tabii onun da korkusu kalmadı artık. Arabamızın üzerinde bile yazar canlı hayvan nakil aracı diye. Biz kendimizi o an arabaya bindiğimizde hayvan gibi.
Bir vatandaş bizi gördüğünde zaten çalmış olduğumuz çanlarla, çıkarmış olduğumuz seslerle tülü tabakların gelişini her haliyle anlıyorlar.
Her sene tek bir günde oluyor bu. Daha yayılsa belki millet artık şey yapar. Çünkü millet bizi özlüyor. Ayda bir kere görse belki bize bu kadar ilgi göstermeyecekler ama yılda bir kere olduğu için bize bayağı bir ilgi gösteriyorlar.
altı Eylül törenleri yapıldığında zaten tülü tabaklar en son çıkar. En son çıkmalarının en büyük sebebi tülü tabaklar çıktıktan sonra zaten vatandaşla bir şey kalmıyor. Neden? Tülü tabaklar nereye giderse vatandaş onunla birlikte gidiyor. Hem korkuyor hem takibi bırakmıyor.
Korkuyorlar ama onlarsız da yapamıyorlar. İnsan orası çok şaşırıyor yani. Ben şahsen çok şaşırıyorum. Hem korkuyorlar, kaçıyorlar yürüyüverdiğinin üstüne. E sonra da geliyor tekrar tekrar sokuluyor.
O hayırlı olsun bakalım gene altı Eylül'de milli mücadele yapmışsınız falan gibi böyle takılanlar var. Çarşıda görenler seviniyorlar. O diyor mesela sabah bir komutan vardı gelmiş. Diyor İnsan bir çağırır diyor, yan yana bir resim çektirdik diyor mesela. Yaşaması yani yapılması gereken çok güzel bir olay. Tutku dolu, heyecan dolu, insanlarla iç içe, diyaloglu, insanları ne kadar üstek kırsak da.
Balıkesir'in düşman işgalinden kurtuluşunda yararlılık göstermiş, dericilik işiyle uğraşan Balıkesirli kahramanlardan oluşan milis kuvvet olan tülü tabakların geçişini izliyoruz.
Milli mücadele döneminde debbağların keçi ya da koyun postu, baca kurumu, at kuyruğu, çam ve değnekle korkutucu bir görünüme, görünüme kavuşarak Yunan askerlerini kaçırdıkları rivayetinden ortaya çıkan tülü tabak gösterisi Balıkesir'e özgü bir gelenek olarak yıllardır sürdürülüyor. Yılda bir kez sadece Balıkesir'in kurtuluş günlerinde vatandaşların karşısına çıkmaktadır.
Çocuklar elbette bir şenlik beklentisiyle gitmişti. Özellikle küçük olanlardan bahsediyorum. Ama tülü tabaklardan öyle bir korktular ki.
Ama onlar
Görüntü bir korku filmi setinden değil, kutlama töreninden.
Bazı gazeteci abilerimiz var sağ olsun. İşte tülü kabaklar Balıkesir'i salladı. İşte şöyle yaptı, <laughs> böyle yaptı, çocukları korkuttu. Yok işte şu kadar zarar verdiler. Bu kadar arkamızdan yazılar da çıkıyor. Çocukları ağlattılar, büyükleri boyadılar. Aslında işin rivayetini bilmediği için bizim amacımız orada insanların bizden korkması, tepki to- toplamamız, dikkat çekmemiz. Yani e, herkesin özentisidir benim bildiğim kadarıyla tülü kabak olmak.
Bizim tülü tabaklar her yerde ön planda. Ama Balıkesir'de seksen bir memlekette bilmeyen yok. Avrupa'da da isim yapmış bir markayız yani.
Tülü tabaklar doksan yedi yıl önce Balıkesir'de düşmanı bu görüntüleri, bu hareketleriyle şehirden kaçırdılar. Çünkü ellerinde ne silah ne mermi vardı. Tek silahları keçi derisi ve dana.
O zaman gerçekten hiç düşünmeden almışlar sopaları, çıkmışlar silahsız. Silahlı birinin karşısına çıkıyorlar. Şimdi olsa yani millet bir daha düşünür yani. Ne yaparım, nasıl yaparım diye.
Şu an bizimki yaptığımız insanları görsel olarak tatmin etmek ama milli mücadeledeki olay farklı bir duygu. Çok zor şartlarda hani böyle şu an işlenmiş derilerle değil de insanlar o zaman da tuzlu derilerle yanarak, kokarak, pişerek o mücadeleye gönül veren insanlar gerçekten farklı insanlar.
Tülü tabak olanların da o milli duyguları yaşamadığı anlamına gelmesin. Atalarımızın, dedelerimizin o anda yaşamış olduğu o his, duygu kalbimizde. Çünkü biz onların kanını taşıyoruz. Bizim damarlarımızda dolaşan kanlar atalarımızdan gelen kan.
Yani keşke atanın yanında olup, olup da biz o günleri görseydik. O mücadeleye biz de bir el verseydik yani düşünürdüm yani.
Her şeyi göze almışlar. Milli duyguyla gidiyorlar çünkü bu olayı milli duyguyla yapıyorlar. Bir karış toprağa sahip çıkabilmek için. Vatan toprağını başka bir ülkeye kaptırmamak için. Canını, her şeyini, malını, mülkünü arkada bırakıp o şekilde gitmiş yani.
Tam darbe edecekler. Bakıyorlar ki mühimmat malzeme bitiyor. Türklerin yapacağı hiçbir şey yok. Diyorlar ki gece dericiler bu postları üstüne giyip karalara bürünüp, kazan karalarına bürünüp, yani kokulu hallerde sokakları dolaşıp insanlara gözdağı veriyor. Birileri de ortaya bir laf atıyor. Diyor ki ölümsüz kahramanlar var. Ölümsüz kahramanlar var.
İlk ve en mühim şart, milletlerin hiç olmazsa sulhu muhafaza fikrinde samimi olarak birleşmesidir. İktisadi genişliğin temelini de ancak her milletin refahla yaşamaya ve ilerlemeye hakkı olduğunu kabul eden bir zihniyetle bütün milletlerin birlikte çalışmaları yolunun bulunmasında görüyoruz.